Öncelikle şahsımın isim olarak konduğu bu hastaneden iftihar etmekten başka herhangi bir şey olmaz. Ve böyle bir hastaneyi Kırgızistan'a kazandırdığımız için gerçekten çok çok mutluyuz. Ve bununla da inşallah iftihar edeceğiz. yüz elli yataklı böyle bir hastane ile iftihar etmekten başka herhangi bir şey olmaz. Burada tabii şu anda kadromuz ne durumda Sayın Bakanım?
Altı tane bizim Türkiye'den gelen cerrah arkadaşımız var. otuz beş tane de e, Kırgızistan meslektaşımız var. E, dört bin tane poliklinik yaptık. bin ameliyat yapıldı şimdiye kadar Sayın Cumhurbaşkanım burada.
Ve tabii bunu çok daha ileri bir noktaya taşıyacağız. Şu anda Kırgızistan Sağlık Bakanımız da aramızda. Mikrofonu kendisine de vereceğim. Ve Kırgızistan Sağlık Bakanımızı da dinleyelim.
Рахмат. Биринчиден, Туркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоганга чоң рахмат айтам. Кыргыз элинин атынан, биздин президент Садыр Нургожоевичтин атынан ушул мынакей ушундай бизге больница куруп берип, үч жылдан бери кырк бир миң кишини операция кылып дарылашты. Мынакей бүгүн да биз соглашение кол койдук, дагы беш жыл ушул больницаны Туркия өлкөсүнөн каржылап турат. Дагы бир жолу Тайип Эрдоганга кыргыз элинин атынан ден соолук каалайм, иштеринде ийгилик болсун. Биздин Кыргызстан менен Туркиянын достугу улана берсин.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala nuril iman. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Şu anda açılışını yapmış olduğumuz hastanemizi hayırlara vesileyle. İlahi ya Rabbi, Hastanemizin yapılmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömür ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hastanemizde görev yapan tüm çalışanlarımıza rahmetin, merhametinle, lütfun ve inayetinle yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada tedavi gören hastalarımıza ve şifa bekleyen tüm hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, şimdi kordeleyi kesiyoruz. Kanuni'nin muhteşem sözü, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bu eserler bu denli önemli ve şu anda da böyle bir eseri Kırgızistan'a kazandırmanın mutluluğu içerisindeyiz. İnşallah burada tedavi görecek olan tüm Kırgız kardeşlerimize burası bir şifa kaynağı olur. Rabbim yar yardımcımız olsun diyorum. Şimdi kordeleyi kesiyoruz. Makaslar kordeleyi kesen kardeşlerimize bugünün hatırası olarak kendilerinde kalacak. Allah yar yardımcımız olsun. Ya Allah, Bismillah.
Müsaade ederseniz hasta,
Hepinize başarılar diliyorum.
hasta ziyaretlerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanım, hastane bu katta çalışan hemşire arkadaşlarımız Kırgız hekim Mehmet Bey, Özlem Bey, Şamusa Bey kalp, bypass ameliyatları yapıyorlar.
Allah kolaylıklar versin.
Kapak değişimi yapıyor arkadaşlarımız.
Maşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım hasta heyeti.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hasta heyeti.
Geçmiş olsun.
Эртерээк айыгып кетиңиз. Айыккансыздар. Teşekkür ederim.
Rahmet. Sen nesi oluyorsun?
Kızı oğlum. Алыңыз эже. Рахмат.
Болот.
Söylemek istedikleri var.
Söyle.
Ушул больницаны
Жакшы, Çok teşekkür ederiz.
рахмат, Бул жерди угуп мен келдим да, жүрөгүм.
Böyle bir hastane olduğunu duyarak geldim.
Ушул сегиз баламдын жакшылыгын көрөйүн деп келгем ушул жерге.
Şey, kalp hastalığım vardı. Sekiz çocuk büyüttüm, şimdi onların mürüvvetini görmek için yaşamak istiyorum.
Sizden жардам болобу, шыпа болобу деп келдим да.
Burada yardım olur gelmiştim. Şifa bulmaya.
Kaç çocuk büyütmüş?
Sekiz falan var dedik. Sekiz.
Sekiz.
<laughs>
Жети кыз, бир бала, жети кыз, бир уул да.
Maşallah.
Yedi kız bir oğlan varmış.
Ошолордун жакшылыгын көрөйүн дедим.
Sen de onlardan bir tanesi. Öyle mi?
Sen Жети кыздын бирөөсүсүңбү?
Ооба.
On, evet, onların iyi günlerini görelim diye şifa bulmak.
Kocan ne iş yapıyor?
Ee, жолдошуңуз эмне жумуш кылат дейт.
Кожоюн
Үйдө эле карапайым дыйкан эле.
үйдө домохозяйство.
Evdeki işlerle uğraşıyormuş yani.
Хозяйство менен заниматься этет.
Şey, hayvancılık bir de şey,
Дыйканчылык менен заниматься этет.
Ha,
Үйдө эле.
Дыйканчылык.
e, çiftçilik.
Ошо бул жерде балдардын баары жакшы балдар экен.
Buradaki çalışanların hepsi çok iyiler diyor.
Мына кыздар, балдар баары отличный.
Buradaki kızlar, çocuklar hepsi çok iyi.
Мырза айрыкча.
Мырза апа, апа деп күнү түнү
Başhekim burada.
Buradakiler anne anne diye
чуркап жүрдү. Молодец бала.
Э, бул бала да.
koşuşturuyorlar diyor.
Maşallah. Şimdi ne ameliyatı olacaksın?
Ошондо эмне операция болосуз?
Жүрөктөн.
Kalp.
Kalp.
Sayın Cumhurbaşkanım, hastaya anjiyo yaptık biz.
Evet.
Anjiyo sonrasında bypass yapılmasına hekim arkadaşlarımız karar verdi. Bir süre sonra bypass ameliyatı yapmayı planlıyoruz.
Ee,
Стентке болбойт экен да.
Kardiyovasküler cerrahımız e, Mehmet Bey.
gel. Şimdi bypass yapacaksınız galiba.
Evet başkanım.
Anjiyo.
Aslanlar gibi görüyorsun.
Üç damarına bypass yapacağız haftaya.
Aslanı anlamadım.
Арстан деген сөз. Арстандай болгон жакшы дарыгерлерибиз бар, буюрса жакшы операция кылат дейт.
Ооба. Ие, туура.
Tamam.
Как лев да.
Да.
Emin ellerdesiniz.
Бизге ишене берсеңиз болот дейт.
Başkanımızın sayesinde.
Рахмат сизге.
Rahmet.
Ушундай балдарды жиберипсиз, рахмат сизге.
Teşekkür ederim, böyle güzel iyi çocuklar buraya gönderiyorsunuz diyor.
Maşallah.
Больницанын өмүрү узун болсун.
Баары жакшы. Мына больница таптаза.
Hastane çok güzel, her yer temiz, büyük.
Чоң, жарык. Мен канча больницага жаттым да көргөн жокмун.
Şimdi buranın
Yani
Sağlık Bakanı
бул жактын Минздрав
bu kardeşimiz.
Алымкадыр
Рахмат баарыңыздарга.
Türkiye'den de benim Sağlık Bakanım bu.
Бул жак Түркиянын саламаттык сактоо министри.
Beraber geldik.
Чогуу келдик.
Ошол сизге өмүр берсин Кудай.
Allah ömür versin.
Жакшы жүрүңүз.
Sağlıcakla kalın.
Allah hepimize
Рахмат. Балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз.
Çocuklarınızın iyi günlerine şahit olun.
amin.
Buyursa.
Bende de dokuz tane torun var.
Benim de тогуз неберем бар дейт.
Э,
Алла ыраазы болсун.
Sayın Cumhurbaşkanı bizim gibi konuştu.
Allah bağışlasın.
Var ya diyerek bizim gibi konuştu. Evet.
А меники жыйырма беш небере.
yirmi beş tane torunu olmuş.
Maşallah, maşallah.
Ошо.
Maşallah.
Ошолордун тойлорун көрөйүн да.
Onların mürüvvetlerini göreyim diye.
Elhamdülillah.
Ошо сиздерден үмүт этип, шыпасын берсин деп отурмун эми.
Allah'tan ümit ederek şifa bulmaya buraya geldik.
Кудайдан. Кудай, биринчи Кудайга, анан сиз.
Önce Allah'a sonra da sizlere sığınıyoruz.
Doktorlardan ha?
Доктурлар.
Allah doktorlardan da Allah razı
Doktorlarımız da inşallah
Баламды
olsun.
aslanlar gibi sana da önümüzdeki hafta inşallah.
арыстан деп аткан турбайсызбы мен аслан аман болгула, Кудай ден соолук берсин баарыңарга.
Ооба, арыстандай. Sağlıcakla kalın. Allah hepinize sağlık versin.
Amin. Amin. Rahmet.
Рахмат.
kırk bir bin kişini
Yani kırk bir bin kişiye hizmet gösterebildik bu hasta.
Sayın Cumhurbaşkanım bu hasta karın ağrısıyla geldi. Ee, tetkikler sonucu apandisit teşhisi kondu, ameliyat oldu. Bu üçüncü postu üçüncü gün yarın taburcu etmeyi.
Kızыңыз эмне карабайт дейт, апасы таштап кетип калыптыр го дейт.
O, yok, kızım küçük de. O gitti evde biraz otursun, dinlensin. Çünkü yoruldu o.
<laughs> Şimdi ben şunu veriyorum.
Adalet direktör.
Teşekkür ederiz.
Çiçeğimizi de şöyle başının yanına koyalım.
Teşekkür ederiz.
Allah şifalar versin.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Beyefendiye selam.
Tamam, söyleyeceğim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Geçmiş olsun.
Жакшы.
Yaşlı mısın?
Жакшысызбы?
Жакшы, жакшы.
Sayın Cumhurbaşkanım, altmış altı yaşında bir hastamız.
Ne hastalığı?
Алты алты жакшы.
Ee, bu hasta kalp ameliyatı, açık kalp ameliyatı oldu. Başka bir hastanede e, anjiyografi çekilmiş, ameliyat olmasına karar vermişler.
Жүрөгүнөн Стент коюлуптур.
Ancak ameliyatını orada yapmamışlar. Orada yapmamışlar.
Операция кылабыз деп бияка жиберишиптир.
O bizim hastanemizi iyi bir hastane diye tercih etmiş. Geldi burada ameliyat oldu. Üç tane damarı değişti.
Бул жак жакшы оорукана деп угуп, анан бул жака келип операция болдум дейт.
Ee, bugün ameliyat sonrası üçüncü gün, e, Cuma gün taburcu olması planlanıyor.
Үч тамырын алмаштырдык дейт.
Ameliyatını yapan hekimlerimiz de burada.
Анан буюрса, бул пятница үйүнө чыгарабыз.
Жакшы, абдан.
Çok iyi.
Allah şifalar versin.
Sayemizde başkanımızın sayesinde.
Эртерээк айыгып кетиңиз дейт. Урматтуу президентибиздин ушундай кошкон эмеси менен, салымы, колдоосу менен ушундай жакшы оорукана болду дейт.
Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат.
Çok teşekkür ederim.
Rahmet. Çiçeği de al bakalım.
Biz de çekilelim mi?
Evet, başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ultrasonografi, ekokardiyografi ve normal grafi işlemleri yapıyoruz.
Maşallah ya.
Daha ne kalmış ki?
Elimizden geleni yapıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Nakli, karaciğer naklini de yapıyorlar Sayın Cumhurbaşkanım.
Ee, üç defa
Yani karaciğer nakli yapmaları zaten
Malatya ekibi destek verdi Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım iki bin yirmi üçte e, üç tane böbrek nakli yapıldı bu hastanede. iki bin yirmi dört yılında da iki tane karaciğer nakli yapıldı. E, o aşamada.
Bir de bir de yetmiş beş kişi eğittik Sayın Cumhurbaşkanım. Malatya'ya gönderdik. Bir buçuk sene kaldılar. Sağlık Bakanımız da gitti oraya.